Ben Ömer. Bildiğiniz gibi on üç nokta bir oynuyorum. Bir dakika. Gir. Neden girmedi şimdi? Ha, girdi girdi. Bizim serimiz nerede? Bu muydu? İnşallah budur.
Evet, köfteden sonra ne yaptınız?
Hadi.
Köfteden sonra yolcu ettim.
Hadi bu olsun. Yok, bu bizim serimiz değil. Çünkü ben burada bir tane ev yapıyordum. Arkadaşlar seriyi kaybedersem o az önceki seriye gireceğim.
Birlikte devam mı yoksa
Mecburum. Ee, nerede şimdi?
Yapmayacağız sadece İrem e, Tansu'yla devam
Bu video DEHA için abonelerimden.
E, İrem kararını söylemeden önce bir şey söylemek isteyen var mı? Mesela çok yakışıklı.
Abonelerimden birisini tanıyorum. O da DEHA. Onun için bu videoyu atıyorum.
Şunu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar şunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir dakika, ne oluyor lan? Ha, yüklendi. Ne oldu, şey mi var?
Ayağa kalkmaz ama kendisi ayağa kalkıyor.
Hardcore kardeşim.
E, bu karşıdakine çok güzel bir özgüven veriyor ve çok da iyi bir şekilde oturuyor karşıdaki.
Evet, siz erkekler hanımlar kalksın istiyor.
Aslında öyle çünkü
Belki sizi daha mı rahatlatıyor acaba?
Şimdi psikolojik olarak ben hani karşımdaki suratını kıvırır, başka yere bakarsa
Şey, e, hmm, neydi?
konuşamıyorum. Ama kendisi kaç defa dikkat ettim. Birkaç tane daha bayan var.
O
Ben takdir ediyorum kendisini.
Aptoide'yi bulamamış. Bu videonun Minecraft'ta başladı. Aptoide ile bitecek. Şöyle bir çıkalım. Çık lan. Çık. Allah'ım. Şöyle. Aptoide bak sağ Minecraft ay şey Rocking Club var. Onun üstünde Agario var. Ya skin e, S T'ler diye bir şey var. Onun altında Aptoide gördüğün gibi. Mesela ben onu siliyorum şimdi. Siz, sana nasıl yüklediğimi göstereceğim. Hatta Minecraft'ta da siliyorum. Arkadaşlar şimdi silme falan da e, olmaz falan der. Sonra bölümünü silindi. Hayır, silmiyor arkadaşlar. İnternete giriyoruz.
Ben de Yusuf'a takım elbiseyi yakıştırıyorum. Hepsi Bizim Rizeli Mehmet'e de yakışıyor.
Şöyle büyüklensin. Hayır, hayır, hayır. Alışveriş.
Tanju geldi artık takım elbiseye. Ya Abdullah abim hep takım elbiseyle.
Ama hadi.
Salih takım elbiseyle.
Gir şuraya klavye. Böyle şuraya. Ha, sil. Heh.
Pek olaylardan yok.
Apto.
Hatta haftayı çok zor geldim.
İde. Ya ya.
Zühre'yle alakalı Galiba arkamızdan konuşmuş.
Çok yanlış yazdım ya. Apto To ide tıklıyoruz.
Kim de kimin. Zaten Elmas'ın da arkasından konuşmuş. Benim de arkamdan galiba.
Aptoide gördüğün gibi yazılımı A P T O I D E.
Sen, sen kimdin yani?
En son en üstteki Aptoide Android Android App, Apple Store.
Oraya tıklıyoruz. Ve arkasında bu var. Buna tıklayın.
Allah aşkına ya.
Buna tıklayın. İndirme başlıyor diyecektir. Ama Deha senin e, yabancı şeylerin açık olması lazım. altı beş dört iki yazacaktır. A P K Aptoide. Ee, şöyle bir hadi hadi çabuk git.
Bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Yani iki saat bekletiyor ya. Neyse bu yükleniyor. Durdurayım. Yüklenip gelsin. Evet, yüklendi Deha. Hmm. Buradan çıkıyoruz. Normal bu ekrana geliyoruz. Ve indirme tamamlandı diye tıkla. Virüslere karşı tarama yapıyor. Ama bazen de senin e, dış şeylerin açık olması lazım. Yani başka sitelerden alışveriş.
Basmayın ya. Hayvanları seviyoruz ve
E, onları açarsan
Tamam, tamam, tamam.
anca yükleyebilirsin. Ne yaptın? Evet. O yazıları salla geç.
Hepimiz tarafından beğenilen bir kızsın.
Şöyle update yazacaktır.
Ayrıca çok da güzel dans ediyorsun.
Hadi çabuk yüklen.
Dün burada dans edemedin.
Ha, aç diyor. Bitti. Aç dedik.
Şart olduğu için şey olabilir, açılabilir.
Daha bunu aç diyorsun.
Kız rahat hareket edemedi. Ayrıca
Şuradan skip var. Onu tıkla. Direkt atlıyorsun. Normalde bu Türkçeydi ama yeni şeyinde İngilizce oldu.
ayıp ediyorsunuz. Belki şirin
Sonra Deha şuraya
sanıyorsunuz ama karşınızdaki bunu yanlış
Minecraft P yazıyorsun. Direkt gönderiyorsun. Hadi hadi hadi, iki saat bekletme beni.
ihtiyacın yok.
Evet, bunlar geliyor. Alta gelin. Alta gel daha. Şurada Minecraft e, Minecraft P yazıyor değil mi? Onu hani böyle kare bir şey. Onun altında bir tane daha Minecraft P var. Onu tıklıyorsun. Şöyle hatta göstereyim sana. Evet, tıkladım ona.
Hayır ama beni tanımıyorsun.
Minecraft bir mi? Şöyle en alta. Bekle bir dakika.
Tansu'yla ilgili Tansu'yla ilgili düşüncelerim olumlu abla.
Bunu nasıl yapacaktım ben?
Olumlu.
Olumlu. Evet.
Bir dakika ya. Nasıl yapmıştım ben onu? Yukarı çık.
İnşallah iyi olacak.
Yukarı.
Hadi bakalım çocuklar.
Neyse. O zaman bunu açık buna gideceğim. Bana ne? Allah'ım ya.
Sonra bir güzel şu düğünde
bir sekiz sekiz. Da bu bir sekiz sekiz çalışmıyor nedense. Yani yükleniyor olmuyor diyor. Kura basıyorsun. Zaten bu kendisini kurmuyor. Hadi be. Kurarsa bakalım o nasıl bir şeymiş. O yüzden video da uzayabilir. Sonraki yükle. Dur, bir sekiz sekiz yüklenecek mi acaba? Onu merak ettim. Aç diyor. Açtım.
Bir, e, git. İşte böyle bir şey çıktı. Ben de yüklemişti. Bunu sana şaka olsun diye yaptım. Çık şimdi. Hadi. İşte bu Minecraft P değil. Bunu kaldır. Şu an Minecraft P kaldırılacak. Tamam. Bitti ve tekrardan Aptoide'ye gir. Yani onu yüklemeden Aptoide'den de yapabiliyorsun. Şöyle girelim. Hadi be, iki saatine yüklemen çekiyorum. Neyse videoyu durduracağım. Mesela hemencik. Zaten durdurmama gerek kalmadı. Şöyle şunu şuraya alalım. Minecraft P. Tıkla gönder. Şöyle gel. Bu televizyon sesi nedir ya?
Teşekkür ediyoruz. Zühre, bu da sana cevap olsun.
Ya nasıl yapmıştım ben onu?
Kıskanma kızı, çok güzel bir kız.
Ha, hatırladım.
Çok güzel bir kız maşallah. Allah sahibine bağışlasın.
Gel buraya.
Geç Tansu.
Hadi. Hadi gel oraya.
Yeni bir buluşturma için burada görünüyor.
Aha aha buraya geliyorsun. Daha. Bir tane Minecraft'taki o alttaki şeye tıklıyorsun. Bakalım bulabilecek miyiz? Hepsine bakalım. Bu bir B diyor da. Ha, bak şu. Sanırım. Bu olması lazım. E bir diyor hepsine. Anlamadım ki. Neyse buradan da çıkalım. Bu uygulamayı işaretle falan filan diyor. Niye çık? Ne yapalım artık? Ya nasıl yaptım anlamadım ki ben de şimdi hatırlamıyorum. Ya şu televizyon sesini kısın ya. Böyle bir tanesine gelelim. Bu kaçıncı? Neyse bakarız. E neden hepsine ver diyorsun kardeşim? Evet. üç yüz on dört indirme mi? E neden bir ve? Ya bunu kursak ne olacak şimdi? Kapatma şunu. Nasıl yaptım ya? Şöyle gelelim. Nasıl yaptım ya? Bir dakika, yukarı çık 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 çık. Ya ne yapıyordum?
Bakalım burada mı? Evet. Deha. Minecraft P yazacağını Minecraft Pocket Edition yazacaksın. Şöyle bir girelim. Bu olması lazım. Evet, on üç nokta bir çıkacak sanırım. iki. Hayır, B beş çıktı. B beş tamam, B beş olsun. İşte ben sana buraya diyordum. Şu Deha versiyon yazıyor şu şeylerde. Minecraft Pocket Edition yazıp Deha. Bir dakika, ne oldu? Şöyle çık şundan ya. Minecraft Pocket Edition yazıp P yazacağına Minecraft Pocket Edition yazıp şu e, ilkin altındakine tıklıyorsun. Sonra on üç nokta building beş çıkıyor. Ve alta gelip en ya Mark sekiz, yo Mark, hepsi Mark sekizmiş. O e, rengi farklı olanı tıklama sakın. O çünkü on üç nokta sıfır Building iki. Zaten Mark sekiz Minecraft P ve altında versiyon yazıyor. Ve biz en sonunda versiyon on üç nokta bir yazıyor. Ona tıklıyoruz. Hadi lan gir. Ha. Şimdi on üç nokta bir gelecek. on dakika olmuş video. Gördüğün gibi şurada on üç nokta bir yazıyor. Ve on üç nokta bir kur diyorsun. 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 Nasıl? Şimdi böyle taranıyor bu. Virüslere karşı tarama varsa taranır. Böyle. Hadi çabuk. Çabuk ya. Yükle diyorsun. Böyle bir şey çıkıyor. Biraz bekliyorsun. <sighs> Bu arada da bu videoyu sana okulda e, Minecraft on üç nokta bir çıktığını söylediğim gün. Yani sen demiştin ki bana bugün. Hatta ben sana vereyim. Aralığın on sekizi. Böyle çıkıyor. Bu play'e tıklıyorsun. Bazı tabletlerde çalışmıyor. Ben de çalıştım nedense, mesela Karton Adam diye bir kanal var. Orada da çalışmadı. Ve bölümleri silinmiyor. Bugünlük benden bu kadar. Takipte kalın. Hoşçakalın.